Galatasaray'ın yıldız santrforu Mauro Icardi uzun bir aradan sonra İstanbul'a döndü. Icardi İstanbul'a döner dönmez Wanda Nara'dan olay paylaşımlar geldi. Icardi ile uzun süre evli kalan Wanda Nara çalkantılı özel hayatıyla bir kez daha gündemde. İhanet iddialarıyla başlayan fırtınalı süreçte Nara'nın genç rapçi L-Gante ile yaşadığı tutkulu ilişki herkesin gözünü bu aşk hikayesine çevirdi. İkili kısa süre önce ayrılmış olsa da şaşırtıcı bir kararla barıştı ve şimdi tatilin keyfini birlikte çıkartıyorlar. Öte yandan Wanda Nara'nın çocuklarının babası olan Mauro Icardi, kendisine yöneltilen ihanet suçlamalarının ardından gönlünü ünlü isim China Suarez'e kaptırdı. Hatta Icardi sosyal medya paylaşımlarıyla yeni aşkını açıkça ilan etti. "Olmam gereken yerdeyim. En güzel hikayeler beklenmedik anlarda başlar. Kader" diyerek mutluluğunu tüm dünyaya duyurdu. Icardi'nin bu romantik paylaşımlarına daha fazla kayıtsız kalamayan Wanda Nara çok geçmeden L-Gante ile yeniden bir araya geldiğini gösteren fotoğraflar paylaştı. Aşklarını sosyal medyada cömertçe sergileyen ikili bu kez tatile çıkarak ilişkilerini iyice pekiştirdi. Yolculuk sırasında L-Gante, sevgilisi Wanda'nın elini öperek aralarındaki samimiyeti bir kez daha gözler önüne serdi. Ancak bu tutkulu aşk hikayesinin perde arkasında Wanda Nara ile Mauro Icardi arasında ciddi bir velayet gerilimi yaşanıyor. İddiaya göre Icardi, yeni sevgilisi China Suarez yüzünden Nara'nın kızlarıyla görüşmesine kısıtlamalar getirdi. Ne var ki çocuklar tüm bu sorunlara rağmen anneleri Wanda Nara ile birlikte tatile gitti. Bu durum çiftin arasındaki velayet mücadelesinin nasıl sonuçlanacağına dair soru işaretlerini daha da arttırıyor. Wanda Nara ve L-Gante'nin yeniden alevlenen romantizmi mi yoksa Mauro Icardi ile China Suarez arasındaki mutluluk paylaşımları mı konuşulmaya devam edecek?